Merhaba arkadaşlar. Duygular ne kadar hızlı değişir? Bununla ilgili bir yeniden çerçeveleme uygulaması yapmak istiyorum sizlerle. Şöyle bir düşünün. Kötü bir olaya karışmış birine daha kim olduğunu bilmeden bile duyduğumuzda öfkelenir, kızar, belki o kişiye karşı ağzımıza geleni söyleriz. Tam bu esnada bu kişinin ismini söylediklerinde o kişi bizim çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz birisi ise hızlı bir duygusal değişimle acaba derdi neydi? Acaba neden yaptı? Aslında yapacak bir insan da değildi demeye başlarız. Duygularımız öfkeden, kızgınlıktan şaşkınlığa, merhamete ve acımaya dönüverir. İşte duygularımız bu kadar hızlı değişebilir. Lazım olan sadece yeni bir bakış açısıdır. O kişinin tanıdığımız bir kişi olması bize yeni bir bakış açısıyla bakmamızı sağlamıştır. Tüm yaşadığımız sorunlarda olaya ait bakış açımız fayda getirmiyor, duygusal travmaya sebep oluyorsa o halde yapılması gereken ilk hamle bakış açısını değiştirmektir. Yani NLP penceresinden bakarsak yeniden çerçeveleme yapmalıyız. Kısaca başka bir ifadeyle o olayın resmine ait çerçeve hoşumuza gitmiyor, canımızı sıkıyorsa hoşumuza giden bir çerçeve ile değiştirmemiz lazım. Bir sorunla karşılaşınca o soruna ait bahanelerinize, ifadelerinize, savunmalarınıza bir bakın arkadaşlar. Hepsinin sorunun aslında ne kadar kötü ve büyük olduğunu desteklemek için yarıştığını göreceksiniz. Önce bir durun, derin bir nefes alın, her iki elinizi kalbinizin üzerine koyun. Buna biz enerji EFT'sinde kalp iyileştirme pozisyonu diyoruz. Bu pozisyona gelin, 7 defa sakin ve derin burundan nefes alıp verin. Evet, bu kısım bir uygulama kısmıdır arkadaşlar. Lütfen bu kısmı bir gelişim ve değişim için uygulama kabul ederek takip edin şimdi. Tekrar ediyorum. Bir problemle, bir sorunla karşılaştığınızda önce bir durun. Derin bir nefes alın. Her iki elinizi kalbinizin üzerine kalp iyileştirme pozisyonuna koyun. 7 defa sakin ve derin burundan nefes alıp verin. Şimdi zorlayarak bile olsa o sorunla ilgili en az 3 tane olumlu ifade bulun.
En azından size yaşattığı gelişimsel deneyimini dikkate alarak da olsa 3 tane olumlu bakış açısı yaklaşım yazın. Sonra zihninizde bu yaklaşımların yer etmesi için kalp iyileştirme pozisyonunda iken bu cümleleri kendinize sesli sesli söyleyin. Olumsuzlar aklınıza geldikçe üzerinde durmayın, onlara kıymet vermeyin, hemen oluşturduğunuz olumlu ifadelere başvurun. Bir süre sonra rahatladığınızı göreceksiniz. İyice rahatladığınızda o problemin oluşturduğu olumsuzlukları daha rahat çözebileceksiniz. Çünkü rahatlamış bir zihin çözüm üretmede daha mahirdir. Bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Çünkü rahatlamış bir zihin çözüm üretmede daha mahirdir. Size olumsuzlukları görmezden gelin demiyorum. Onlarla mücadele gücünüz için olumlulara sarılın diyorum. Sorunların üzerinden daha kolay gelebileceğinizi göreceksiniz. Lütfen bir sorunla karşılaştığınızda burada anlattığımız o kısacık uygulamayı yapmayı ihmal etmeyin. Hayatınıza katkınız olsun.